Evet, fitoterapi uzmanı Doktor Hakan Özkul hocamıza tekrar birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hocam belgelerle gelmiş.
Evet. <laughs>
<laughs> Hoş geldiniz hocam.
Delillerim, dokümanlarım hazır.
Ne güzel, buyurun.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ne anlatacaksınız hocam bugün fitoterapi? Artık hepimiz ufak da olsa biliyoruz yani.
Evet.
Fitoterapinin hayatımızdaki önemini en azından biliyoruz çok şükür.
Bu çok önemli. Yani hayatımızdaki önemini kavradık ama doğru fitoterapi uygulamaları nedir? Bunu çok iyi bilmiyoruz. O yüzden birkaç kelimeyi her zaman tekrar etmekte ben fayda görüyorum.
Hı hı.
Bitkilerle tedavi. Evet. Herkes de biliyor. Herkes mutlaka bitkilerle kendini tedavi etmeye de çalışmıştır. Ama bunun adı fitoterapi değil.
İlla ki.
Fitoterapi, Sağlık Bakanlığı'nın ve Dünya Sağlık Örgütü'nün de kabul ettiği tıbbi bir tedavi metodudur.
Hı hı.
Bitkilerin kullanılması ile yapılan bir tedavi metodudur. Hastalıkların tedavisinde, önlenmesinde, korunmasında bir tedavi metodudur. Aslında Hipokrat'ın ve İbn Sina'nın mesleğidir.
Hı.
Hipokrat, hani diploma almak için yemin ediyoruz ya, Hipokrat yemini.
Evet.
İbn Sina tıp tarihine adını yazmış bir insan ya, onların mesleğidir. Ama modern çağda hastalıkların iyi tanınması, bitkilerin ve bitkilerin içerisindeki etken maddelerin iyi tanınması, bitkilerin doğru kullanım ilkelerinin de oluşmasıyla beraber yeni bir bilim dalı oluştu.
Hı hı.
Ve tıp artık evet bu bir bilim dalı haline geldi, kabul edilebilir bir metot olarak ortaya konuldu.
Kabul etti.
Kim yapabilir?
Doktor.
Doktor.
Hı hı.
Ama sadece doktor olmak da yetmiyor. Fitoterapi konusunda özel eğitim almış olmak, Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı bir eğitim almış olmak.
Hmm.
O yüzden şu veya bu şekilde şu hastalığım var. Basit bir hastalık da olabilir. Baş ağrısından tutun, tansiyon, şekere, kanser kısırlığa vesaireye.
İlk önce kanserde duyduk zaten galiba.
Evet, evet, birçok hastalıkta kullanılabilir.
Fitoterapi.
Birçok hastalıkta faydalı etkileri söz konusu.
Hı hı.
Ama dediğim gibi doktor yapacak, fitoterapi eğitimi almış doktor yapacak.
Hı hı.
Yoksa internetten okuduğunuz bir bitki bilgisiyle veya bir doktordan duyduğunuz bir bitki bilgisiyle,
Ve herkese iyi gelmeyebilir değil mi o bitki?
Tabii.
tabii yani bu işin ilkeleri var.
Tabii.
Bu ilkelere uyulmak suretiyle yapılması gereken bir bilim dalı.
Hı hı.
Saygın bir bilim dalı, tüm dünyada saygın bir bilim dalı.
Evet, tabii.
Önemi gittikçe de artan bir bilim dalı. Yani insanlar bitkisel tedaviye, yani fitoterapiye istifade ettikten sonra, faydalarını da gördükten sonra ilgi daha da fazla artıyor.
Hı hı. Tabii.
Hele ki bir de doğru yaptıysanız, yani kişiyi, hastayı doğru analiz etmek, doğru bitki, yani bütün o ilkeleri düzgün uyguladığınız zaman fitoterapi bence çağımızın parlayan, tıbbi tedavide parlayan bir yıldızıdır.
Hepsi bir bütün tabii. Peki o kanserle ilişkisi hocam? Kanser vakalarıyla alakalı.
Fitoterapinin kanserle ilişkisi çok yönlü.
Hı hı.
Tek boyutu yok.
Evet, kanser çok önemli bir hastalık. Gittikçe de artan, sebeplerini konuştuğumuz, bildiğimiz, bilmediğimiz bir sürü sebepleri var.
Evet.
Türkiye'de 210 bin tane insan her yıl kanser teşhisi alıyor.
Her yıl.
Korkunç bir rakam.
Gerçek korkunç bir rakam ya.
Kaç kişi ölüyor hocam?
110 bine yakın insan da Türkiye'de.
Çok ya. Daha biz Covid'den 110 bin kişi kaybetmedik mesela. Yani kaybetmeyelim tabii de.
Yani ve her yıl kanserden kaybediyoruz.
Peki biz üst sıralarda mıyız kanserde hocam?
Ve yani çok da üst sıralarda değiliz, ortalamalardayız. Yani dünya üzerinde, dünyadaki ortalamaların seviyesindeyiz.
Hmm. Hı hı.
Kanserde fitoterapinin faydaları ne? Kanser vücudun kendi hücresidir.
Hı hı.
Yani bizim kendi hücremiz anormal bir şekilde, dengesiz bir şekilde çoğalmaya başlıyor, kontrolden çıkıyor, ölmez bir hücreye dönüşüyor.
O nasıl oluyor?
Vücutta her hücre vazifesini yapar, görevi bitince de ölür, yerine yeni hücreler vücudun kontrolünde çoğaltılarak gelir. Yani çocuk küçüktür, büyüyünce 18 yaşına kadar büyür, hep bu vücudun kontrolündedir.
Hı.
Ama kanser hücreleri böyle değil. Vücudun kendi kontrolünü tanımıyor. Diyor ki ben başıma buyruk çoğalıyorum. Böyle bir hücre. Sadece çoğalmakla kalmıyor, başka yerlere de yayılıyor, oralarda da sıçrıyor.
Sıçrıyor değil mi?
Peki kanserde yapılan birçok bilimsel araştırma var. Fitoterapide ne gibi faydalar elde ediyoruz?
Hı hı.
Ben kısa başlıklarını anlatacağım. Burada uzun konuşacak halimiz yok.
Hı hı.
Bir, bağışıklık sisteminin güçlü tutulması kanserle savaşta çok önemli.
Yine bak bağışıklığa geliyor ucu.
Tabii her şeyin başı.
Evet, kanserle savaşta da en önemli silah kesinlikle bağışıklık sistemi çok çok önemli. Bunu kimse inkar etmesi mümkün değil.
Hı hı.
Fitoterapi ile elde ettiğimiz sonuçlardan bir tanesi bağışıklık sisteminin bırak zayıflamasını kanser tedavi sürecinde bilakis güçlü ve etkin olmasını temin etmede biz fitoterapiden yani tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz ki polis, asker güçlü olsun, hırsızı katili yakalasın.
Hı hı.
Yani kanser hücresini yakalasın. Dolayısıyla bağışıklık sisteminin güçlü tutulmasında biz fitoterapiden kanser tedavisinde hastalara yardımcı olmada istifade ediyoruz.
Hı hı.
Ha, bitkisel tedavilerden, fitoterapiden istifade etmek, diğer tedavileri bırakmak anlamına asla gelmez.
Zaten fitoterapi tamamlayıcı bir tedavi değil mi? Tek başına değil.
Hem tamamlayıcı bir tedavidir. Yani diğer tedavilerle ulaşmak istediğiniz hedeflere ulaşmanıza tamamlayıcı etkisi olan bir tedavidir. Hem de geleneksel, yani geçmişten beri faydalarını bildiğimiz bir tedavidir. Bağışıklık sistemi çok önemli. İkinci önemli konulardan bir tanesi, ben her zaman kanser deyince altını çiziyorum. Kanser kök hücreleri denen bir kavram var.
Hı.
Ne demek kanser kök hücresi? Kanser hücresi üreten hücre. Bu hücreler müthiş akıllı. Sanki içlerinde bir çip var ve kendilerini koruyorlar.
Ne enteresan hocam ya.
Diğer tedavilere karşı, yani diyelim bir kemoterapi veriyorsunuz, kemoterapiye karşı kendisini korumaya alıyor, uykuya alıyor.
Allah Allah.
Kanserin başka yerlerine yayılmasında etkili oluyor. Yani evet, kanser hücresi tehlikeli Ama kanserin kök hücresi, yani kökü, dikenin kökü diyebiliriz buna, kötünün de kötüsü.
Hmm.
Ve bu hücreler çok dirençli ve enteresan, sanki çip barak öyle bir akıllı hücreler. İşte bitkilerin, yani fitoterapide kullandığımız bitkilerin çok değişik kanser kök hücrelerine, yani mide kanseri kök hücresi, bağırsak kanseri kök hücresi vesairesi.
Hmm.
Kök hücrelere karşı biz tıbbi bitkilerden de istifade ediyoruz. Yani bağışıklıkta fayda sağlamak, kanser kök hücrelerinin o durmak bilmez hallerini durdurmak, onları öldürmekten de faydalanabiliyoruz.
Hı hı.
Bu çeşit yapılmış birçok bilimsel araştırma bunu bize koyuyor, ortaya koyuyor. Sadece bunlar da değil. Kanser hücrelerinin üremesini, çoğalmasını engellemek, metastazı yani başka yerlere yayılmasını engellemek, bulunduğu yerden başka dokulara nüfuz etmesini engellemek.
Hmm.
Hatta kanser hücrelerinin enteresan dedim ya, çok akıllı çipli hücreler kendi damarlarını oluşturur kanser hücresi ki daha çok beslensin.
İçeride ha.
Onun o kendini beslemek için oluşturduğu damarların tıkanmasında bile, yani kanserin gırtlağını kesmek, sıkmak anlamında bile tıbbi bitkilerin etkilerini biz biliyoruz. Kanser oluşumunu engellemekte de, yani kanser gen yapımızdaki mutasyonlar neticesinde oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunları engellemekte de kullanıyoruz. Ne dedik biz? Kanser hücresi vücudun kontrolünden çıkmış. Kendi kendine çoğalıyor. Vücudun hücrelerin kendi kendini çoğalmasını engelleyen bir mekanizması var. Apoptozis denilen bir mekanizması var. O mekanizma bozulmuştur kanser hücrelerinde. Senin bu mekanizman bozuldu kanser hücresi, aklını başına al. Sen ölmesi gereken bir hücresini hatırlatıyor kanser hücresine ve kanser hücresi kendi kendine ölüyor.
Hmm.
Biz buna apoptozis, yani kanser hücresinin kendi kendine imhası diyoruz. Kısacası o kadar farklı ve önemli mekanizmalarla kanserde, kanser tedavilerinin yan etkilerini azaltmada da biz bitkilerden istifade ediyoruz. Bulantıdır ve diğer organ.
Yan etki de fena değil mi hocam?
Kısacası saymakla bitiremeyeceğimiz bir sürü başlıkta biz kanser tedavisinde istifade ediyoruz. Geçen programda söylemiştim. Fransa'da bir yapılan bir araştırmada başlık diyor ki, makale burada yanımda, diyor ki yeni antikanser stratejisine doğru.
Hı hı.
Neyle? Kanser kök hücresine hedef alan yeni antikanser stratejisine doğru bir tıbbi tarif yapmış. Ne ile? Bitkiler ile.
Hmm.
Kısacası biz diyoruz ki doğanın mucizeleri, tıbbi bitkiler, bilimin mucizesi de fitoterapi, bundan mutlaka istifade edelim.
Sorular.
Hocam ilginç ya. Bu arada bu fitoterapi mesela atıyorum bizim aktarlardan gidip aldığımız işte bize diyorlar ya işte şunu şununla kaynat iç, şunu şununla kaynat iç.
Evet.
Ya bunu da lütfen uyaralım insanlar. Hani bu yararlı bir şey değil bence ya.
Kesinlikle fitoterapi bu değildir. Bir, fitoterapide kullanılan bitkilerin kalite ve standartları aktarda temin etmek mümkün değil.
Ha bunu belirtelim.
Ayrıntısına gitmiyorum. İki,
Tabii ki onlar da faydalı olabilir ama hastalığı önleyeceğiz insanlar.
ama onu fitoterapi adına almayız. Dersiniz ki ben oradan çay aldım, bitki çayı aldım dersiniz.
Çok kulaktan dolma, evet.
Fitoterapi yaptım diyemezsiniz aktarda.
Evet.
Sadece kanserde değil. Kısırlıkta da bakın bunlar, evet bunlar çok önemli hastalıklar çünkü toplumumuzda çok önemli hastalıklar.
Şimdi onu soracaktık hocam. Evet, tabii ki. Hı hı.
Kısırlıkta da yani hem erkek kısırlığıyla ilgili hem de kadın kısırlığıyla ilgili biz tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz. Evet, toplumumuzun çok yaygın bir sorunu ve her geçen gün artıyor kısırlık oranları. 2045 yılında neredeyse erkekler kısır kalınacak deniyor. Azospermi problemi yaşıyor erkekler.
Çoğu erkekler.
2045.
Sperm sayısı, motilitesi, hareketleri şeklinde korkunç sorunlar yaşıyor. İnsanlar çocuk sahibi olamıyorlar.
Evet.
Bütün bu değerlerin düzeltilmesinde, yani sperm hareketinin düzeltilmesinde, hatta azospermi var, kök hücreleri aktive edelim de yeniden sperm hücresi oluşsun.
Hı hı.
Bu noktada bile biz tıbbi bitkilerden istifade edebiliyoruz ve faydalarını gözlemliyoruz. Sadece erkek kısırlığında değil, polikistik overde, yani kadınlarda bir hormonal bozukluktur.
Hı. Kadınlar.
Adet düzensizlikleri, adeti birkaç ay görmeme vesaire problemleriyle çıkan yaygın bir hastalık. Bu hastalığın tedavisinde de tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz. Erken menopoza girmek.
Onu soracaktım.
Az önce izledik çocuklar işte mesela.
Hem o hem de yumurtayı soracağım.
Tabii şimdi günümüzde bir kadının normalde 50 yaşına kadar adet görebilmesini ve doğurganlık olabilmesini bekleriz biz.
Evet. Hı hı.
Ama bazı kadınlarda yumurtalardaki rezerv, yumurtalıklardaki hücreler hızlıca kayba uğruyor ve bir bakıyorsunuz 30 yaşında, 35 yaşında bir insan veya belki daha erken yaşta, erken dönemde yumurta yetmezliğine uğruyor.
Azalıyor tabii.
Burada da hücrelerde, yani doğurganlığı oluşturan kadın hücrelerinde problemler artarak devam ettiği için bu tablo ortaya çıkıyor.
Ne zaman başlayacak bu tedaviye peki?
Hı.
Şimdi bu fark edilir fark edilmez. Özellikle adet düzensizlikleri vesaireler oluştuğunda hemen tahlilleri yapılıp bunun yapılması lazım.
EMH.
Ha tabii ki diğer tedavileri alacak ama bitkilerin burada hem bu hücrelerin erkek sperm kök hücreleri gibi kadın yumurta kök hücrelerinin korunmasında. Neden korunmasında? O hızlı yok oluşa sebep olan faktörler. İşte az önce bir doktor beyefendi de bazı faktörleri saydı.
Hı.
Kimyasal faktörler vesaireler.
O faktörler neticesinde bizim kadınların üremesini sağlayan hücrelerin hasar gördüğünü görüyoruz.
Hmm.
İltihaptan dolayı hasar görüyor. Serbest radikal dediğimiz faktörlerden dolayı hasar görüyor. Beslenme yani kanlanmasının bozulmasından dolayı hasar görüyor.
Hmm.
Birçok mekanizmalardan dolayı kadında ve erkekte kısırlık oluşuyor. İşte bu mekanizmaları iyileştirici metotlarıyla, iltihabı giderici metotlarıyla, toksik maddeleri giderici metotlarıyla, hücrelerin zarlarının bozulmasını engelleyici metotlarıyla, hücrelerin faaliyetlerinde mitokondri dediğimiz bir enerji organelleri vardır.
Hmm.
Hücrenin enerji deposudur bu. Yani daha doğrusu enerji fabrikatörleridir bunlar.
Hmm.
Buralarda enerji üretilir. Birçok hastalıkta, kalp hastalıkları da dahil, erkek spermleriyle ilgili sorunlarda da, o işte kadınlardaki o yumurta yetmezliği sorunda da işte bu mitokondri dediğimiz enerji reaktörlerinin çalışmasındaki bozuklukların da etkili olduğu gösterilmiş.
Hmm.
Ama bir bakıyoruz işte bilimsel makaleler var burada. Bitkilerin bu hücrelerin enerji metabolizmalarını yani mitokondrilerini çalışmalarında da faydası var. Ne demek bu? Enerji varsa hareket var. Siz elektrik süpürgesini süpürüyorsunuz, güzel temizlik yapıyorsunuz, çektiniz fişi.
Hı hı.
Bitti.
Enerji bitti. O hücrenin sağlıklı çalışması mümkün mü? Değil. Hücrenin, arabanın kaportası bozuldu. Artık o araba sağlam bir araba mı? Hücrenin kaportası hücre zarlarıdır. Toksik maddeler bu hücre zarlarına zarar veriyor.
Hmm.
Bunların hepsini fitoterapiyle düzeltebiliriz.
Bunların korunmasında tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz.
Ha? Hocam fitoterapi nasıl başvuracağız? Mesela ben atıyorum fitoterapi desteği, yani bunu bizim doktorumuz mu söyleyecek? Biz başvurup direkt tedaviye başlayabiliyor muyuz?
Şimdi kesinlikle kendimize karar vermeyeceğiz.
Ben gelsem desem ki böbreklerimde sorun var hocam, fitoterapi desteği almak istiyorum. Nasıl olacak?
Tabii öncelikle fitoterapiden istifade edilip edilemeyeceği, hastalığa
Heh.
Hmm.
durum var mı yok mu? Tabii ki bir doktor irdeleyecek bunu.
Heh, onu diyorum.
Onu tahlillerle herhalde falan değil mi hocam?
Diğer, tabii bir doktor irdeleyecek.
Tabii.
Fitoterapiden fayda görebileceğinize karar verecek ve sizi tedaviye alacak. Ha bu diğer tedavileri, yani bir dahiliye doktorunun, bir üroloji doktorunun verdiği tedavileri asla uygulamayalım, kullanmayalım değil.
Hmm. Değil.
Bu manada değil. Ama fitoterapi evet geleneksel, yani İbn Sina'ların, Hipokratların tedavi metodu ama aynı zamanda modern tıbbın tamamlayıcı bir tıbbi tedavisidir. Önemlidir. Önemi daha da çok fazla artacaktır. Türkiye'de de yasal statüye kavuşmuştur 2014 yılından beri.
Ne güzel.
Ne güzel.
Yeter ki düzgün yapalım, düzgün yapılsın, düzgün ellerde yapılsın.
Düzgün ellerde değil mi hocam?
Fitoterapinin ne demek olduğunu anlayarak fitoterapi yapalım. O zaman insanlar görecekler.
Hı hı.
İşte kısırlıkta ne kadar faydalı olabildiğini, insanlara ne kadar yüz güldürecek sonuçlar elde edebildiğini, işte kanser hastalarına ne kadar olumlu katkılar sağlayabildiğini, kalp damar hastalarına ne kadar olumlu katkılar sağlayabildiğini, insanlar bunu görecekler.
Hı hı. Ne güzel.
Harika.
Hı hı.
Bunda hiç tereddütümüz yok bizim. Tek korkumuz doğru yapılsın, yanlış değil.
Ah.
Doğru ellerde.
Doğru ellerde yapılsın.
Çok teşekkürler hocam, sağ olun.